ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Aselsan, Sabancı Holding, Bulls Girişim, Pasifik Holding, Vakıf Faktoring ve Adese hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtları akşam saat onda canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat onda yayın var. Yayın paneline katıl üyeleri yazı yazabiliyor ama üye olmayanlar da canlı canlı izleyip fikir edinebiliyor. Akşam saat onda buluşalım arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımız burada hepsi kırmızı arkadaşlar. Bir önceki videoda hepsi yeşil olan günün ayakta durmayı başaran kağıtları demiştik. Şimdi de dökülenlerden bahsedeceğiz. Benim arkadaşlar yedi tane hissem var. altı tanesi yeşil kapattı. Günün sadece bir tanesi kırmızıydı. Yani bugün yine paramıza para eklemeye devam ettik ki dün de iyi kazanmıştık. Bugün de arkadaşlar. Şimdi e, Borsa İstanbul'la başlayalım. yüz on sekiz puanlık bir geri çekilme yaptı. Borsa İstanbul arkadaşlar on bin dokuz yüz on sekiz puan ile kapanışa gitti. Borsa İstanbul'un yukarı yönlü zirveye doğru hamle yapması beklentiler arasındaydı. Niye? Çünkü TÜİK'in enflasyon verileri çok iyi gelmişti ki beklentilerin daha altında düşük geldiği üzere Borsa İstanbul'un zıplaması bekleniyordu. Ama, ama ve lakin Borsa İstanbul'un ana grafiğine baktığımızda adamlar piyasayı değil de yukarı aşağı doldur boşalt yapıyorlar. Çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Şurada görüyorsunuz geniş bantlı bir testere hareketiyle gidiyor. Yukarı yönlü tırmandıktan sonra tekrar yüzünü aşağı doğru çevirdi Borsa İstanbul. Yani gelen TÜİK'in enflasyon verilerini görmezden geliyor şimdilik. Önümüzdeki süreçte ayın onunda arkadaşlar Fed'in faiz kararı var ki yirmi beş elli baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor Fed'den. Hemen öbürsü gün Merkez Bankası ayın on birinde faiz kararını açıklayacak. üç yüz baz puan falan faiz indirimi bekleniyor. Yani baktığımız zaman aslında Borsa İstanbul'un e, erken fiyatlayarak yukarı doğru zirveye doğru tırmanması beklenirken piyasa yapıcılar herkesin yine şaşırtmadılar. Beklentilerin tersine doğru fiyatlamaya başladı Borsa İstanbul'u. on bin dokuz yüz kırk yedi puanın altına doğru sarktık Borsa İstanbul'da. Yarın açılışla birlikte on bin dokuz yüz kırk yedinin üstüne çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Aksi halde testere için tekrar yeniden bizi aşağı doğru sürebilir. Açılır açılmaz on bin dokuz yüz kırk yedinin üstüne çıkmamız gerekiyor. Aşağıdaki destek noktası on bin yedi yüz otuz arkadaşlar. Yani sabırlı olup beklemekten başka çare yok. Merkez Bankası'yla Fed'in faiz kararını erken fiyatlamasını ümit edeceğiz. Şimdilik milleti terse doğru düşürüyor. Ee, akabinde arkadaşlar hızlı bir şekilde tekrar yukarı tepki bulma ihtimali de var. Aselsan yüzde sıfır nokta kırk üç oranında bir geri çekilme yaptı. yüz seksen beş lira on kuruş ile kapanışa gitti arkadaşlar. Aselsan'da yatırımcısının sabrını zorlamaya devam ediyor. Aselsan'a baktığımız zaman bir e, testere hareketiyle şöyle ufaktan yatay bir performans aldı. Yan yan gidiyor arkadaşlar. yüz seksen yedi lira elli kuruş. Şimdi bir tane kardeşimiz yorumlarda yazmış. Hocam Aselsan'ın videosunu çekmemişsin yazmış. Bir önceki videoyu paylaştım.
Dedim ki çok fazla değişik bir olay yok dedim. Yani hala hala hazırda yan yan gidiyor arkadaşlar. Ee, yüz seksen yedi lira elli kuruş yine yukarıda hedef noktamızda. Aşağıda yüz yetmiş yedi lira kırk kuruş var. yüz yetmiş yedi kırkı aşağı atmadığı sürece beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şirketler para kazanırken yatırımcılara para kazandırmıyorlar arkadaşlar. Aselsan hem ikinci çeyrek bilançosunda Borsa İstanbul'un en iyi bilançosunu açıklamasına rağmen aşağı doğru dökülmüştü. Üçüncü çeyrekte ikinci çeyrekten daha iyi bilanço açıkladı ve e, gördüğünüz gibi yine döküldü arkadaşlar ve bir daha da yukarı doğru çıkamıyor. Belini bir türlü doğrultamıyor. Yani iki çeyrekte iki güzel bilanço açıklamasına rağmen iki yüz yirmi liralardan indiğimiz yer burası. Şirket oluk oluk para kazanırken küçük yatırımcı avucunu yalıyor diyebiliriz şimdilik. yüz seksen yedi lira elli kuruş yukarıda hedef noktamız var. Sabırlı olacağız arkadaşlar. yüz seksen yedi elliyi ara ara yoklayıp tekrar yeniden aşağı doğru geri çekiliyor kağıdımız. Burada yarın öbür gün hiç beklenmedik bir anda birdenbire zıplayıp yukarıdaki yükselen trendin üzerine çıkabilir. Kağıdımız nispeten iyi gidiyor diyebilirim. Yani yatay performansını koruyor. Zirveden de aslında çok fazla uzakta da değiliz arkadaşlar. İlerleyen süreçte tekrar yeniden yukarı doğru piyasayla birlikte hareket edip yukarı hareket almasını bekleyeceğiz. Piyasa nasıl hareket edecek ki? İşte Merkez Bankası'nın faiz kararı, Fed'in faiz kararını falan fiyatlamasını ümit edeceğiz piyasanın. Onunla birlikte yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Ben inanıyorum yukarı doğru güçlü bir tepki bulacağını önümüzdeki günlerde. yüz seksen yedi lira elli kuruş. Bu arada yatırım tavsiyesi değil. Kendi kişisel hikayemdir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. yüz seksen yedi lira elli kuruş hedef noktamızda arkadaşlar. Oraya doğru tekrar tepki bulmaya çalışacağız Aselsan'da. Diğer kağıdımız Sabancı Holding yüzde üç nokta ellilik bir geri çekilme yaptı. seksen iki lira altmış beş kuruş ile kapan, e, kapanışa gitti kağıdımız arkadaşlar. Bunun sert bir düzeltme hareketi olduğunu düşünüyorum ben. Bu kağıtla arkadaşlar testere için yukarı yönlü hareketini sürdüreceğini düşünüyorum ben. E, dip noktasından yukarı yönlü bir hayli performans sergiledi. Sadece şurada küçük bir düzeltmesi vardı arkadaşlar. Yani pek düzeltmeden çıkmıştı yukarı. Sert bir düzeltme hareketi akabinde tekrar yeniden yukarı yönlü hareket bulabilir kağıdımız. Ee, sabırlı olup beklemek gerekiyor. Burada da arkadaşlar şöyle testere hareketini görüyorsunuz. Aşağıda yetmiş altı lira elli beş kuruş, yukarıda yüz altı lira var. Bu kağıdımızda yukarı aşağı yukarı aşağı testere yaparak geliyor arkadaşlar. Buradaki dip noktasını gördükten sonra tekrar yeniden yüz altı liraya doğru tırmanması beklenir kağıdımızın. Şimdilik burada bakıldığında e, destek noktası olarak arkadaşlar şurada aşağıda yetmiş dokuz lira on beş kuruş var. Ama buraya kadar inmeye de bilir. Biz şuradaki dirsek noktasıyla şu dirsek noktasıyla şuradaki dirsek noktasını bir gözetleyip buradan tekrar yeniden tepki bulabilir kağıdımız arkadaşlar. Şu kaç liraymış? seksen bir lira kırk beş kuruş. seksen bir lira kırk beş kuruşu burada destek noktası olarak gözetleyeceğiz arkadaşlar. seksen bir kırk beşten tekrar yeniden yukarı yönlü hareket almaya çalışacak kağıdımız ki yükselen şey testereyi yukarı yönlü devam ettirebilelim.
Diğer kağıdımız Bulls girişim yüzde üç nokta kırk yedi geri çekildi. kırk üç lira otuz dört kuruş ile kapanışa gitti. Bulls girişimde arkadaşlar riskli bölgelerde geziyor Bulls girişim. Nispeten şöyle baktığımız zaman Bulls girişimde en dip noktası, yani yukarı doğru çıkıp testere yaptığı pozisyonun en dibi kırk lira yetmiş iki kuruş arkadaşlar. Buraya kadar iskonto tanınabilir ama oraya aşağı atarsa o zaman çarşı karışabilir arkadaşlar. Kademe kademe çıkıyor kağıdımız, biliyorsunuz aşağıda kademe yaparken bir üst kademeye çıktı. Burada testere yapmaya başlamıştı. Tekrar bir üst kademeye daha çıkıp yine testere yapmaya başladı. Testere, büyük testere hareketin en dip noktası kırk lira yetmiş iki kuruş. kırk yetmiş iki aşağı atmadığı sürece beklemeye devam edilebilir diye düşünüyorum ben kendi adıma arkadaşlar. E, zirvesinden çok fazla uzaklaşmış değil kağıdımız. O yüzden sabırlı olup bekleyeceğiz. Şuradaki dip dirsek noktasına kadar geldi. Burnunu dayadı kırk üç otuz dörde. Oradan arkadaşlar açılışla birlikte yeşil açmamız gerekiyor. Eğer yeşil açılış yapamazsak arkadaşlar kırk yetmiş ikiyi destek noktası olarak gözetlemeye başlarız ki kırk lira yetmiş iki kuruşu aşağı atmadığımız sürece bence sıkıntı yok. Tekrar yeniden oradan testere yapabilir, yani aşağı inip tekrar testere için yukarı doğru tepki bulabilir. kırk yetmiş iki aşağıda destek noktası var. Biz burada açılışla birlikte yeşil açmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani daha önce dirsek vurduğu noktadan tekrar yukarı tepki bulmaya çalışacak kağıdımız. Aksi halde kırk lira yetmiş iki kuruş desteğimiz aşağıda. Orayı aşağı atmadığı sürece beklemeye devam edilebilir diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil, kendi fikrim. kırk yetmiş iki aşağıda destek, açılışla birlikte yukarı tepki alıp kırk dört lira altmış dört kuruşun üstüne çıkmaya çalışacak. Diğer kağıdımız Pasifik Holding. yüzde beş nokta elli dokuzluk bir döküldü arkadaşlar. Dünkü müthiş performansına nazaran bugün sert bir şekilde aşağı doğru geri vites yaptık. Şimdi bir lira elli iki kuruşa tekrar yeniden geri döndük arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla bir lira elli kuruş, yani halka arz fiyatını tekrar yeniden yoklama ihtimali var kağıdımızın. Bu kağıtlarda aşağı doğru döküldükten sonra aşağıda testere yapabilir arkadaşlar demiştik. Yukarıdaki dirsek noktası bir altmış dörde kadar çıkabildi. Oradan arkadaşlar ufaktan geri, yani bu alanda bir lira altmış dört kuruşla bir elli olan halka arz fiyatı arasında testere yaparak yatay bir performans sergileyecek gibi görülüyor kağıdımız. Şimdi nispeten yukarıdan yakaladığı adamlar var. Onların da <clears throat> satış yapmasını bekliyor ki yukarı doğru tekrar yeniden gidebilsin kağıt. Peki yukarı doğru nasıl zıplayabilir? Benim aklımdaki hikaye, yeni bir tane halka arz gelir ise, iki tane iki tane gelir ise eğer arkadaşlar, buradaki küçük yatırımcı nalet gelsin buna, bir yere gittiği yok deyip satıp yeni halka arza gider. Tahtanın içi boşalırsa o zaman tahtacı yukarı doğru sürmeye başlar.
Tahta boşalınca yukarı doğru sürecek ki burada birdenbire yukarı patırdadığında iki lira üç liraya doğru giderse bu kağıt, herkes aha bu kağıt uçuyor deyip içine atlar. Böylelikle tahtacı buradan milletin malını alıp üç liradan geri satmış olur. üç liraya doğru hızlı bir şekilde sürdü, herkes içeri atlar. Bu hikayenin oluşması için de iki tane yeni halka arz gelir ise eğer arkadaşlar, burada küçük yatırımcının birçoğu satış yapıp nalet gelsin buna, ben ötekine gireyim, tavan serisi yapabilir diye bunu boşaltabilirler. O zaman yukarı doğru zıplayabilir. Şimdilik arkadaşlar yatay performansını sürdürmeye devam ediyor. Kağıdımız bir lira elli kuruş destek noktamız olacak. Halka arz fiyatını destek olarak gözetleyeceğiz. Yukarıda hedef noktamızda bir lira altmış dört kuruş olacak. bir altmış dört ile bir elli arasında testere yapabilir. Halka arz fiyatını destek noktası olarak gözetleyeceğiz Pasifik Holding'de arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımız Vakıf Faktoring. Vak vak Faktoring diyorum ben, bunu da aşağı doğru çektiler. sıfır nokta otuz beş oranında on dört lira on dört kuruş. Yani bu zaten aşağıdaydı arkadaşlar. Ve gelmiş olduğu noktada halka arz fiyatının altına doğru sarktı kağıdımız. Şuradan baktığımız zaman stabil bir dip noktasında arkadaşlar düşen hareketliliği var. Şöyle. Yani burada şirketlerin e, fiyat istikrarı koruması gerekiyor arkadaşlar. Hani yirmi beş gün fiyat istikrarı koruyacağız falan diye şey verir ya. Onu koruması gerekiyor. Bu kağıdımız buradan arkadaşlar on dört lira yirmi kuruşa tekrar yeniden çıkma çabası içerisinde olacak. Şu dip noktalarında da düşen bir hareketlilik söz konusu. Buradan arkadaşlar on dört lira yirmi kuruşa doğru tepki bulma çabası içerisinde olacağız. Kağıdımız riskli bölgelerde geziyor olsa da bir önceki bakmış olduğumuz Pasifik Holding de halka arz fiyatının bir tık altına doğru sarkıp geri yukarı doğru güçlü tepki göstermişti. Bu kağıtta da arkadaşlar sabır sınavı olacaktır. Ee, Vakıflar Bankası'nın yani hükümetin e, şeyinde bir hisse olduğu için ilerleyen süreçlerde güzel performans gösterebilir kağıdımız. Ama şimdilik sabır sınavı verecektir. Bu kağıdın ikisi de bende vardı. Tavanı bozar bozmaz karımı alıp çıkmıştım arkadaşlar. Niye? Çünkü aşağı doğru çeker. Burada yan yan gider. Yeni halka arz gelirse millet onun içine atlar. Ondan sonraki süreçte yukarı doğru tepki bulabilir. Yukarıdan karımızı aldık. Aşağıda gerekirse tekrar yeniden giriş yapabiliriz arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi halka arz fiyatının bir üfürük altına doğru sarktı. Açılışla birlikte tekrar yeniden üzerine çıkma çabası gösterecek kağıdımız. Buralarda yatay hareketini sürdürebilir bu kağıtlar. Halka arz fiyatı, yeni halka arz geldiği zaman buradan satıp oraya girerse küçük yatırımcı, o zaman bu kağıtları onların malını aldıktan sonra ucuza halka arz fiyatına tekrar yukarı doğru sürebilirler. on dört lira yirmi kuruş yukarıda hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Diğer kağıdımız adese yüzde dört nokta sıfır iki geri çekildi. <clears throat> adese bir lira altmış yedi kuruşa indi ki A D S'nin zaten geri dönebileceğini konuşmuştuk. Ne söylemiştim? Bir tokat daha gelebilir arkadaşlar demiştim. Ne bir tokatı? İşte yukarıda bir tane tokat atmışlardı. Şurada takır takır yukarı doğru sürüp aha gidiyoruz derken patır patır geri dökmüşlerdi arkadaşlar. Burada tavan tavan giderken ne demiştim ben? bir yetmiş yedi seviyesinden geri döndürebilirler arkadaşlar.
E, bir tokat daha gelebilir buradan demiştim. Yukarıda yukarı tepki alıp aşağı dökmüşlerdi. Burada da mesafe olarak baktığın zaman buradan zıpladığında bir yetmiş yediye kadar çıkıp iki tavan üçüncü e, gün tekrar aşağı doğru ki bunu büyük kağıtlarda da görüyoruz arkadaşlar. bir iki tavan üçüncü gün arkadaşlar tavan bölgesinden aşağı doğru geri salıyor genellikle demiştim ki aşağı doğru kendisini bıraktı. bir lira elli dört kuruş aşağıda destek noktamız var ki şu en aşağıdaki bir lira otuz kuruşa kadar da indirebilirler kağıdı. Yukarı gitmesini beklemiyorum ben demiştim. Niye beklemiyorum diye konuşmuştum. Çünkü yüzde dört yüz bölündükten sonra arkadaşlar bin lotu olan eline dört bin lotu verip kaldıraçlı olarak aşağı doğru sıyırdılar. Yani bin lotla aşağı sıyrılması varken kağıdın dört bin lotla sıyrıldığında değil mi, çarpı dört aşağı doğru adamın tansiyonunu yükseltir. İyi, aşağı doğru sıyırdıktan sonra yukarı doğru tekrar yeniden sürüp de o dört bin lotu olan arkadaşlar yeniden parayı bir anda teslim etmezler yani. O yüzden aşağıda dibi bulduğunda testere yapma ihtimali var kağıdımızın yatay performans sergileyerek. Burada bir tokat attıklarında burada bir tokat daha gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki işte o tokat geliyor gibi görülüyor kağıdımız arkadaşlar. Yukarıdan tekrar yeniden kendisini aşağı doğru ufaktan bıraktı. bir lira elli dört kuruş öncelikli olarak şu, şu e, bir dakika tam bir elli dörtte değil. Şuradaki dirsek aşağı dirsek vurup kalkmış ya. Yani orayı gözetleyeceğiz. Tutunmaya çalışacağız. bir elli altı arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani orası güçlü bir destek noktası olarak görünmüyor. Muhtemel bir olasılıkla bir lira otuz kuruşa doğru sarkma yapabilir arkadaşlar. Buralardan bir yetmiş yedi yukarıda hedef noktamız, dönüp bir yetmiş yediye doğru tepki bulmaya çalışacak kağıdımız. Aşağıda da bir elli altıyı da destek olarak gözetleyebiliriz. Evet, <clears throat> anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.